Alemde günahkar ben beni gördüm. Cihanda günahkar ben beni gördüm. Dertlerine derman almayan, gönülde Mevlasını bulmayan, günahlarından kurtulmayan, alemde günahkar ben beni gördüm. Cihanda günahkar ben beni gördüm. Nefsi emmaresini yıkmayan, Hakk'ın cemaline bakmayan, Mevla'ya has kulluk yapmayan, alemde günahkar ben beni gördüm, cihanda günahkar ben beni gördüm. Sen de seni gör arkadaş. Ağız benim değil, dil benim değil, katre benim değil, sel benim değil, bahar benim değil, gül benim değil. Ehval benim değil, hal benim değil, petek benim değil, bal benim değil, bahar benim değil, gül benim değil. Hepsi Allah'ın. Selahattin Hocam. Ben seni seviyorum, Allah da sevsin.
Hepimiz.
Hepinizi.
Ne
Biz, bak, bizim bir özelliğimiz var. Biz ne ibadetimize güveniyoruz, ne namazımıza güveniyoruz, ne duamıza güveniyoruz.
Der.
Biz tek bir şeye güveniyoruz. Allah diyenleri seviyoruz. Biz tek ona güveniyoruz. Niye? Peygamberimiz diyor ki kişi sevdiğiyle beraber. Biz sizi seviyoruz. Beraber oluruz inşallah. Öyle değil mi hocam?